Enes hazır mısın? Burada mısın?
Ne boktan bir arabadır. Ayol.
Turizmin arkası müthiş gözüküyor yalnız ha.
Aynen. Uygulayın ilk arabam abi ya.
Arka güzel, ön kötü.
Aa, Süper Sky Ramp anladım.
Ama kendi bak.
Evet.
Birisi siyah almış, kırmızı almış. İki kişi.
Hayır, monkey.
Ben aldım.
Allah Ekber. Allah belanı versin.
Ah ah, ne oluyor?
Döndük. Sıçtık biz, sıçtık.
Ne oluyor?
Allah Ekber.
Muhammed öyle artistik yaparsan öyle olur Muhammed.
Allah
Enes sıçtı da ben toparladım gibi.
Ekber.
Ya
Toparlayamadım.
Hala düşüyorum.
Baturay, beraber düşüyoruz.
Beyler Pikachu gibiyim.
Abi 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 abi.
Selam. Vur hemen gel.
Hayır!
Beyler toparladım. Allah belanı versin.
Ben toparlayamadım.
Ay ay ay. Aa, aa!
Vur vur vur.
Durdum ama.
Muhammed ne yapıyor mu?
Dur bakayım.
<laughs>
Vur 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 vur.
Siktir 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 siktir.
Düşüyorum. Düşüyorum.
Ah be ah be, bari burnumun ucunda durabilseydim.
GG.
Ben manyak toparlıyordum ya.
Topa abi düştüm ya.
Oğlum çok zor bir şeymiş lan burası. Enes de burada. Beyler buradan frenle mi ineceğiz? Ne yapacağız ya?
<laughs> Allah Ekber.
Frenle mi? Vay amık.
Allah Ekber.
Bu ne lan?
Kim yaptı?
Ben
Selam Baturay. Selam Baturay.
Yapma!
<laughs> Dokunmadım bile kanka.
Fırladım! Abi fırladım ya.
Vallahi dokunmadım.
Evet fırladım. Kendi kendine fırladı, hissettim.
Dokunmadım. <laughs>
Ya uf.
Finish line.
Lan nasıl ya?
Ananın amı. Bu ne lan? Ya abi bu ne ya? Yapma bunu bana ya.
Gençler frenle mi iniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Ben
Beyler.
Allah Ekber.
Finish line. Finish line.
Heh, Muhammed değil. Değil Muhammed değil. Söyleme ne olduğunu. Anladın, gidince anlasın.
Abi inanmıyorum ya.
Şşş.
Çok yavaş gitmişim.
Oğlum imkansız ya.
Aa, oha! Baba baba.
Abi harbi şaka maka.
Allah belanı versin, imkansız ya.
Otur arkaya gör.
Beyler şaka maka bu imkansız beyler, biliyor musunuz?
Bu araçta olmayacak bence.
Evet imkansız.
Bu araçla olmaz.
Bir dakika, ben daha gelemedim gençler. Uğur senin götünü sikeyim. Of, son anda toparladım.
Beyler imkansız bu.
Evet, imkansız ki ne
Son anda toparladım.
Motora toparlamana gerek yok abi yani respawn çek.
imkansız?
İnan bana.
Niye ki?
İmkansızsın abi. Çarpmadan gitsen bile imkansız.
Nasıl yani ya?
Yani şu an ben takla atıyorum.
Nasıl ya?
İmkansız.
Cidden imkansız abi.
Sen bir git.
Bak
Şaka yapmıyoruz kanka.
Beyler yavşaklık yapayım mı?
buradan hızlıca gideceksin, bir de havada alıyorsun.
Lan havada lan bu.
Checkpoint havada.
Evet imkansız abi.
<laughs>
Beyler yavşaklık yapayım mı?
Ne yapacaksın lan?
Hadi be, Muhammed'e ıskaladım.
Hadi.
Hadi beyler.
Lütfen. Oğlum buraya yetişemeyiz, imkansız.
Oğlum saçmalık lan bu.
Hadi Uğur.
Ya lan takla atıyorum dur.
Muhammed son hızla mı geldin o şekilde öyle?
Evet.
Abi bu imkansız he.
İkinciyim bile, birinci de değilim yani.
Hadi beyler.
Aa, nasıl patladı lan?
Biri gelebilir mi?
Beyler bu imkansız.
Evet.
Biri gelebilir mi?
Nice bug.
Abi ya şaka maka imkansız yani. Rüzgar alın diyeceğim, rüzgara da olmaz bu.
Rüzgarla belki bir ihtimali var.
Baturay gel Rüzgar, Baturay spam çek. Baturay spam
Muhammed
Ah be, ah be.
çek, rüzgar yapalım.
İniyorum.
Kanka rüzgarla falan olmaz.
Çektin mi?
Hızlanamıyoruz ki orada.
Evet hızlanamıyorsun.
Sektiriyor arabayı. Çektim. Gel.
Dur aşağı gidiyorum. Muhammed'in rüzgarını alıyorum çaktırmadan.
Dur bakayım.
Çaktır.
Al rüzgar kanka. <laughs> O toparlıyorum.
Salak kaza yap.
Hadi.
Toparladım lan. Oha.
Geri geri gidiyorum amına koyayım.
Abi benim <laughs> yaptıklarımı gör.
Baturay spam çek Baturay.
Kanka dur ben gidiyorum.
Yok abi imkansız.
İmkansız abi.
Gerçekten imkansız. Yok aklıma gelen her şeyi denedim. Ha.
Oğlum lan çok uzak. Acayip uzak ya.
Yani bu varsa seve seve yaparım bunun bugünü yani. <laughs>
Acayip uzak.
Turizmo'yla nasıl yapmışlar bu haritayı?
Bunun bug'ı da olmaz ki. Olsa ben bulurdum.
Yani olsa uğur bulurdu. Hızlı da inemiyorum aşağıya. Araba spin atıyor.
Baturay denemeye gidiyor. Dur dur ben de geliyorum dur.
Abi yok çok uzak bak.
Yok ama aynen oradan bile.
Ben
Aa! Sıyırdı lan.
Tamam mı?
Uğur oluru var ha.
Bakayım deneyeceğim.
buraya kadar düştüm.
Nereden? Şuradan mı zıplıyoruz?
Bilmiyorum bir yerden zıpladım vallahi. Dur bakayım bir daha deneyeceğim. Vallahi buradan bir yerden oluru vardı ha.
Buradan değil. Nereden çıkıyor?
Beyler yan düşüyorum amına koyayım.
Oradan da çıkılmaz.
Abi hadi ya ben başaracağım bunu.
Abi Turismo niye bu kadar spin atıyor şu rampada?
Spin
Ben uçarak
O rampa çok saçma ya.
atmak denilmez o buna. Baturay nereden uçtun lan az önce?
Bilmiyorum dur bakayım bulmaya çalışıyorum. Demin çok yakından gittim.
Çok hızlı ya.
Bak sonra Uğur bug'ını arıyorsun diyor. Ama yapılmaz ki
Abi
Oğlum bitir bitir
bu.
bu map ayrı bir şey kanka şu anda.
bunun bugünü yap ya. Bugün bunun bugünü yapın beyler. Kim bitirirse kurban olurum ona yani.
Aynen.
Aldım! Aldım!
Nasıl aldın amına koyayım?
Birinciyim! Vallahi yaptım lan.
Helal olsun ne diyeyim.
Bu nasıl?
Oh! Oh be! Birinciyim. Get wrecked bitches.
Nasıl yaptın kanka?
Ben de alıyordum checkpoint'i, yanından geçtim, az kaldı.
Bug'la yaptım.
Nerede Uğur? Nereden?
Lan Enes yapıyor.
Kanka dağdan zıplıyor.
Enes yapıyor lan.
Enes nasıl?
Allah Ekber.
Enes var ya sen zekisin. <laughs> Ama olmadı.
Nasıl uçtu lan oraya kadar?
Hadi be abi ya.
Ama olmadı.
Nasıl uçtu lan oraya
Dur dur spam
Minnacık
kadar?
çekme, spam çekme.
kaldı ya.
<laughs> Bilmiyorum valla.
Spam çekme.
Yaptım. Bitireyim mi?
Yaptın mı Muhammed? Bitir.
Sen de mi yaptın?
Bitir amına bile koy.
Ha.
<laughs> Enes dön sağa dön sağa dön sağa dön. Sağa dön. Dur.
Hadi Uğur alırsın.
Aldım.
Bitirdim ben.
Al.
O da aldı lan. Enes sağa dön bak. Bak kanka şu sağdan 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 bak sağdan ağacın yanından.
Buradan mı? Ha, tamam.
Bas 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 bas.
Bu ne amını siktiğimin haritası.
Fırla. Aldın.
<laughs> Bu troll olsun diye mi yapılmış amına koyayım?
Aynen.
DNF olacaksın salak.
<laughs> Hadi sen de dur.
<laughs> Tamam.
<laughs> Değil mi?
Aa, Enes yapıyordu ki beyler hiçbirimizin aklına gelmedi. Havada takla atmamız gerekiyordu.
Attım ben.
Enes takla ata
Attım ben.
Ben hayvan gibi takla attım.
ata geldi.
Minnacık yakına düştüm böyle.
Neredeyse geliyordu aynen. Sıyırdı. Bir santim falan yani resmen. Ama Zentorno tahmin edilesi bir seçilesi bir araba değil bence yani.
Benim T20 patlak.
Neyse. Uğur benim kıçıma çarpmaya çalıştığını gördüm. Çekilin, çekilin.
Teşekkürler benim.
Ben.
Herkes gitti.
Bana girip niye siktiniz?
Hazır mısın Uğur?
Eyvallah.
Amına kodum
Vay be.
Ananı sikeyim.
onların. Hepsine siktim, arkadan bir girdim amcık seni dön.
Uğur uçurdum ben yanlışlıkla.
Uğur dönemiyor ha.
Bunu döndürdüm amına koyayım.
Hadi Uğur.
Uğur'a çarpayım bir kere de bari bir bok olur. <laughs>
Düzeltmeden bıraktı gittiler ya. Ayıp.
<laughs>
Ben olsam düzeltirdim bak.
Ha bu geçenki harita mı uçarak yaptığımız?
Ben daha da batırmak için çarptım.
Evet.
Evet, çok güzel değil mi? Çok hoş değil mi?
Ben bunda birinciydim.
Çok hoşdur ama bana ne? Abi arabanın rengine bak ya. Siktir gidiyor.
Yani ya abi uçtum.
<laughs>
Arabanın haline bak.
Aha drop yedim. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yes.
Şu ana kadar iki yarıştan birinci oldum ben.
Çok hoşdur ama bana.
Aynen.
Evet.
Şu an
Ben de bir yarışta birinci oldum. Birinde DNF oldum.
playlist puanlarımız aynı.
Uzun zamandır birinci olmuştum. Baturay nasıl hissediyorsun? <laughs>
Sakin.
DNF'ten böyle direkt birinciliğe atlamak iyi bir şey yani, haberin olsun.
Şşş, oğlum Wallride'a sıçramak için yer aradım lan böyle gözümle. Burası bana hep fake atıyor. Geçen sefer de aynı şey olmuştu.
Aa dur, aa dur, Wallride'ı geçmeyi unuttum bir saniye.
Abi ben de unuttum. <laughs> Wallride'a başlayacağımızı unuttum yani.
Abi ben nereye gidiyorum?
Bok çuvalı gibi yere yapıştım.
Hadi be sıçtım.
Hadi başlayalım.
Şuradan gidiyorduk değil mi? Evet.
Umar.
<laughs>
Tamam Muhammed. Güzel denemeydi olsun.
Ben yaptım sona kadar geldim sıçtım ya. Ay anam.
Hadi aslanım, çok güzel. Allah kahretsin, Filip'i vardı, ben yine unuttum ya.
Yapamadım.
Ben Wallride'ın altına girdim.
Abi Filip'i vardı bunun ya.
Ha, söylediğin iyi oldu kanka, sağ ol, unutmuştum.
Evet. Bu başlangıçta bir tane burada şey yok muydu ya? Koli yok muydu? Konteyner.
Oğlum mouse kendini düzelt ha.
Yaptım.
Nasıl hareket ettirmiyor?
Abi yapamadım. Allah belanı Filip'i uçtum ama
Yapamadım.
Tamam.
yetişemedim.
Wallride'ın altına girdim.
Tamam yaptım ben. Tamam.
Geliyorum kanka.
Baturay yaptı.
Birinci. Woo, yeah. İlk seferde de yapardım ben, Filip'i unuttum yani şimdi.
Kaç tur Baturay?
Uğur çekil amına
Ha.
İki tur.
koyarım Uğur.
Sen amına korum. Siktir git oradan.
İkinci turda genelde kaybediyorum ben.
Uğur arka arkaya Uğur.
Oo. Ben de yaptım.
Herkes yaptı lan.
Yaptım.
Hepiniz
Uğur yavşak Uğur, onun yüzünden kaza yaptım.
Enes yapamadı bir tek.
Lol.
Helal olsun Uğur.
Uğur'un götüne çarptım.
Her şey planlandığı gibi.
Enes biz bir daha geliyoruz Enes.
Hadi rüzgarlaşalım.
Enes bir daha geliyoruz. Kaç Enes. Çabuk ol Enes.
Enes yapamam. Alamamış checkpoint'i.
Geliyorum.
Yoksa DNF olacaksın Enes.
Ya amına.
Uğur, Uğur.
Abi çekil abi.
Niye?
<laughs> İstemeden.
Niye?
Kanka birbirleriyle çarptılar. Çabuk ol.
Yaptım.
Uğur şu an zorlanıyorum Uğur.
Evet neredesin?
Helal olsun hadi.
Ha oradayım.
Dönmekte zorlandım senin yüzünden.
Kanka yapmalarını engelleyebilir misin?
Fark et.
Hayır ben gidiyorum yapmak için.
Görüyor musun bak nasıl satıyor seni.
Vay be kardeşim.
Lan en öndeyim, en önde.
İşte bu.
Vay be.
Niye ben yapmak yerine onları bekleyeyim durup?
Lan bırak lan çocuk. Çocuk uzun zamandır ilk defa birinci oldu lan.
Tamam bebeğim.
Bırak birinci tadını çıkarsın.
Görüyor musun Enes? Bak biz olsak beklerdik seni.
Sus sen kim bekler?
Dur da birinci olam.
Sen yavşaksın. Adamları kaza yaptır diyorum. Onlar benim dostum diyor.
<laughs>
<laughs> Ben satmam.
Haritadan da çıkmadı Enes, hatırlıyor musun?
Ne aynen yavşak. Pezevenk.
Haritadan çıkmadı derken?
DNF olacaklardı,
Mal kral.
Ha.
çıkmamıştı. Ha, Uğur da vardı.
Bir önceki şeyde.
Uğur da çıkabilirdi.
Şey vardı. Ne şimdi? Ne çocuğu unuttum.
Okan.
Okan.
<laughs> Çocuğu unuttum dedi ya.
<laughs>
Yırtış mi?
Evet. Bakayım tek denemede yapabilirsem birinci olabilirim.
Kralım.
Ha yetişti, çağırın gelsin, sizden olsun o 3'e 3.
Yapamadım tabii ki.
Ben birine yetiştim ha.
Ha helal.
Allah kahretsin
Arkadaki çok
Burayı ve tek deneme.
ya.
yavaş gidiyor.
Allah kahretsin.
Baturay'a geldim.
Aa!
Baturay'a.
Enes geldi. Ay Uğur gelmiş pardon.
Selam yakışıklı.
Uğur buga gireceğiz. Tamam girmedik.
Muhammed çok yavaş gidiyor amına.
Yapama. Ya nasıl yapıyorsun lan?
Tamam sıkıntı yok.
Yo, aha spin at.
Hadi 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 hadi. Hadi aslanım, hadi aslanım.
Yapamayış.
Muhammed ne kadar low sürüyor.
Ya yine yapamadım.
Oğlum Wallride'a geldik lan, daha ne istiyorsun?
Abi nasıl sıçrayamam oraya ya? Nasıl sıçrayamam oraya? Enes çekil Enes.
Dur bekle.
Enes.
Tekte mi yapıyorum?
Spin attım.
Benim
Tekte mi
Tamam sıkıntı yok.
niye götüme vurmaya çalıştın?
yapıyorum?
Neden?
Vurmaya çalışmadım Enes.
Abi ya, hızım yetmedi Wallride'a.
Düzelmeye çalıştım. Aa!
Maya.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Abi yalnız yetişemedim biliyor musun?
Aynen, ben de yetişemedim.
Allah kahretsin.
Ben yetiştim, spin attım amına koyayım.
Yapamadım. Yine yapamadım. 3 deneme oldu. Hala yapamıyorum.
Yine yapamadım.
Ben DNF olacağım galiba. <laughs> Şanssızlık geldi.
Bu sefer ben yapacağım. Daha demin en son ben yapmıştım. İlk ben yapacağım şimdi.
Ben de ilk ben yaptığım için en son ben yapacağım.
Beyler, beyler, GG, GG yaptım.
Sonra da DNF olacağım galiba.
Helal olsun.
<laughs> Yaptım.
Ben
Helal olsun.
Ve süper.
de yaptım GG.
İkinci denemeden yaptım.
Gerçekten süper. Sakın bitirme Enes.
Baturay DNF'yiz.
Enes sakın bitirme.
Muhammed'le kapışıyoruz şu anda.
Yapamıyorum. Enes sakın bitirme bak.
DNF'yiz Baturay galiba. Ya sen ya ben ya da ikimiz DNF'yiz.
Birinciliği sal Enes. Buga girdim ya.
Kanka zaten önde gidiyor bayağı.
Tamam.
İnşallah bitirdim ben.
Olamayacağım birinci.
O zaman ikinci olma sakın Enes lütfen. Yapamıyorum.
Bitireyim ya, bitireyim ya.
Arkadaş yapamıyorum ya.
Evet, bitirsene kanka.
Yapamıyorum ya.
Bitirdiğin an PayPal'ına 50 lira.
Biri yapıyor. Biri yapıyor.
Yapamadım ben.
Dur Muhammed şeyi trolleyeceğim Uğur'u.
Kaydım. Yapamadım ki, neyini trollüyorsun amına.
Kanka yapamamış evet gerçekten de. Yalan söylüyor diyecektim. Bitir diyecektim de.
Ben siz miyim lan? Ayıp ediyorsunuz ha.
Hadi dur. Can.
Abi yok artık, ikinciye uçamıyorum.
<laughs>
İkinciye uçamıyorum ya.
Ha, nereye Uğur'a bak, Uğur burada.
Abi ya.
Uğur bende lag oldu la.
Sesin gitti zaten senin.
Sesim gitti.
Baturay sen gelirken söyle kanka.
Tamam dur.
Gelirken söyle. Tamam tamam git hadi. <laughs> Yavşak o. Nereye gidiyorsun? Hadi be gitti amcık.
Kanka yaptım.
Düştü salak.
Yaptım Enes, çabuk spamlan Enes.
Artık bok gider. Tamam sen bitir.
Abi.
O şey bitirme. İki, geldiğinde söyle ben durduracağım.
Uğur DNF mi olacak?
Evet.
O zaman ikinci gireyim, sen sonra girersin.
Hayır, hayır girme girme. Ben Uğur'u durduracağım yaparken.
<laughs> Tamam tamam.
Uğur'u durduracağım yaparken.
Şaka yaptım. Evet tamam, sen Uğur'u durdur.
Abi üstüme uçtu.
Geldim. Kanka geldim, çabuk spawn çek.
Oha.
Abi.
Tamam dur çektim.
Yalnız Uğur Tug Life yaptı. <laughs>
Yalnız adam spoilerıma çarptı. Bitirme.
Lan hadi.
Yani, yapamadı.
Abi ya.
Heh, Uğur geliyor sandım.
Yaparsa bitirir. Şimdi yaparsan bitirirsin Uğur.
Bitiremem ki.
Bitiremez.
Hadi. Hadi DNF, hadi DNF.
Bitirir.
İkisini de DNF yapmış olacağız.
Bak şey deneyeceğim.
Yapamadı.
Olmadı. Denedim de olmadı.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye uçmadın? Uçsaydın yapardım, bitirirdin.
Evet.
Kendini niye oraya sürttürmedin harbiden? Kamikaze yaptın şu an kendini.
Benim az önce bak şeye Enes'e böyle yaptım, oturdu. Ne oldu lan?
Enes vardı çünkü orada.
Sen demin kendini kafana sıktın yani. <laughs> Belki bir şansla yetişebilirdin.
Ya yetişemezdim ki.
Ha. Ucu ucuna belki yetişirdin. Ha olsun be.
Ha şimdi otur zaten amına kodumun çocuğu.
<laughs> Yaptı, 0 saniyede yaptı.
Şimdi otur zaten.
<laughs>
<laughs> He olsun be.
Koca yürekli adam DNF oldu. İkisi de DNF oldu. Artık puanlarım yetişti.
Neyse Uğur, biz